Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ben Mustafa Çakal. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere park asistanı. Neydi Yılmaz abi?
Otomatik park pilotta diyebiliriz.
Otomatik park pilot tanıtımı yapacağız. Araç otomatik park pilotunda kendini nasıl park eder? Şimdi uygulama olarak göstereceğiz.
Bakın şimdi bu siz yavaşladığınızda buradaki P ışığı park, siz zaten biz yirmi kilometre düştüğünüzde şehir içinde sağda veya solda park yeri olduğunu gösteriyor. Bakın bu şu an sağda.
Peki Yılmaz abi bir şey diyeceğim. Bu kendi otomatik mi devreye giriyor yoksa bir bu sürekli devrede?
Sürekli devrede bu. Siz yirmi kilometrenin altına düştüğünüzde, yavaşladığınızda trafikte sürekli boş gördüğü yerleri gösteriyor. Şimdi peki nasıl devreye alacağız? Siz bu oku gördükten sonra frene basıyorsunuz. Geri vitese takıyorsunuz.
Evet.
Bakın. Park edeceği alanı gösteriyor. Otomatik park asistanı başlasın mı? OK tuşuna basıyorsunuz. Ve bakın park asistanı aktif. Gaz verin. Fren yapın veya çevreye dikkat edin. Bakın. Geri görüş kamerasından da takip edebilirsin Mustafa. Bak şimdi. Bu iki kolonun arasını görüyor musun? Bak gireceği yere.
Evet.
Bak biz hiçbir şey yapmıyoruz. Bakın direksiyonda çekebilirsin. Ellerim havada. Görüyor musun? Bak şimdi biz hiç gayet güzel. Bak kendi zaten frenledi. Ben frene basmasam bile. Bak şu an ne yazıyor? D pozisyonuna takın. Vitesi ileri alıyoruz. Kendi çeviriyor direksiyonu. Gördüğünüz gibi.
Sadece burada vitesi e, değiştiriyoruz biz.
Evet biz vites.
Yaptığımız şey başka bir şey değil.
Evet bakın kendi. Kendi gazladı. Bakın ayağım frende bile değil. Bakın yine kendi frenliyor da yine de siz kontrol edebilirsiniz. Geriye taktım. Bakın. İki kolonun arası görüyor musunuz? Bakınız.
Kendi kendine park ediyor herhalde böyle.
Evet bakın. Bitti. Geldi.
Ne yazıyor orada Yılmaz abi?
Aktif. Bakın park asistanı sonlandı. Boşaldık.
Şimdi arkadaşlar bakalım.
Bitti.
Ee,
Park ettiğimiz alanı bir de dışarıdan görelim.
hemen dışarıdan inip bakalım. Aracımızdan indik. Şu an aracımız böyle kendi kendine park etmiş durumda.
Bakın arkadaki mesafesi hepsini kendi ayarladı. Bakın kapalı garaj için bayanların kabusu, iki kolon arası. Görüyor musunuz? Bir tarafta araba var. Görüyor musunuz? Nizami eşit, bir, her tarafı eşit.
Arkadaşlar bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.